Komanizmayı savunan bir kişinin namazı kabul olur mu? Komünizm İslam'ı reddeden bir düşüncedir. Din afyon olarak görür. Kızıl Meydan öyle yazmışlar. Din afyondur. Oradan işine gidenler evvela onu okurlardı. Dinle savaşmıştır. İslam'ı reddeder. Bir küfür sistemidir. Bu sistemi bütün her şeyiyle kabul eden birisi İslam'ı reddediyor demektir. Çünkü bu din La ilahe illallah Muhammedur Resulullah der. Ya eyyühellezine amenu duhulu fissilmi kâfe. Abdullah bin Selam demişti ki cumartesi günde ibadet edelim. Hem cumartesi hem de cumamız olsun. Kur'an-ı Kerim olmaz buyurdu. Ya hep İslam ya hiç İslam. Eğer komünizmayı bir düşünce, bir hayat felsefesi olarak bir Müslüman kabul ediyorsa bir hayat nizamı olan İslam'ı reddediyor demektir. مَا جَعَلَ اللّٰهُ لِرَجُلٍ مِّنْ قَلْبَيْنِ ف۪ي جَوْفِ. Bir sadırda iki yürek olmaz. Bir kalpte iki akide iman olmaz. Ya İslam'a inanıyor ya sosyalizme. Sosyalizme inanan İslam'ı reddediyordur.